Seneca, milattan önce dört yılında Roma'nın güç ve savurganlık arasında sıkıştığı ve siyasi entrikaların hiç hız kesmeden devam ettiği bir dönemde doğmuştu. Bilgiye ve bilgeliğe duyduğu doyumsuz açlık ve özlem onu felsefeyle buluşturmuş, varlıklı olmasından sebeple çok iyi bir eğitim hayatı olmuştur. Fakat narin yapısı ve kötü beslenme alışkanlığı onu hasta bir insan yapmıştır. Genç bir adamken Roma siyasetinin içine çekilmiş, kendisini rekabet ve şiddetin arasında bulmuştu. Yazdığı imalı ve iğneleyici mektuplar onu göze batan bir siyasetçi haline getirmiş, çok geçmeden Caligula'nın hedefi olmuştur. İlk ölüm kararı bu dönemde verilmiş olsa da hastalıklı olmasından dolayı çok yaşayamayacağı düşünülerek affedilmişti. Bu dönemde hastalığın dayanılmaz acılarından sebeple birçok defa intihar girişiminde bulunmuş ama ölmeyi başaramamıştı. Roma siyasetinin iç dengeleri değiştikçe Seneca bulduğu fırsatları değerlendirmişti. İmparator Nero'nun danışmanı olduktan sonra yaşamı kökünden değişmişti ama Stoacı erdemleri benimsemeye ve bilgelik yolunda arayışlara devam etti. Mektupları ve denemeleri de dahil olmak üzere yazıları idealleri için bir sığınak, tüy kalemi ise değer verdiği felsefi gerçekler için can kurtaran halatı haline geldi. Kısa sürede tehlikeli bir ip üstünde gezdiğini fark eden düşünür, ahlaken mükemmel olmaya özen gösterdi ama birçok ahlaksızca eylem çoktan yakasına yapışmıştı. Ahlaki pusulası ve stoacı erdemlere bağlılığı onu imparatorun aşırılıklarına meydan okumaya yöneltti ve sonunda tiranın gözünden düştü. Bir zamanlar Nero'nun sırdaşı olan filozof artık imparatorun gazabı için hedefti. Yaralanmaz olan darbe almayan değil, darbeden incinmeyendir. Hayatın zorlukları karşısında dayanıklı kalabilmenin derin bir yansıması olan bu ilke, stoacılık felsefesinin en belirgin açıklamasını yapar. Zira stoacılık çoğu zaman kontrolümüz dışında kalan olaylar karşısında metanetli olmayı öğretir. Toplumdan izole bir hayat yaşıyor olsanız dahi hayatın zorluklarıyla karşılaşmamanız neredeyse imkansızdır. Duygusal ya da zihinsel olarak gerçekleşen bu zorluklar karşısında gösterebildiğiniz dirayet sanıldığı gibi sizi yaralamaz, aksine güçlendirir. En başta kabul etmeniz gerekir ki yaşam hiç kimseye sadece güzellik sunmayacak. Bu yazgıyı değiştirmeniz kesinlikle mümkün değil fakat üzerinde tam bir kontrole sahip olduğunuz yegane güç tepkileriniz ve duygularınızdır. Sürekli savunma halinde olmak doğru değildir. Bunun yerine karakterimizi yaşamın darbelerine karşı vereceği doğru tepkiye hazırlamak ve metanetli olmayı öğretmek daha doğrudur. Jean-Paul Sartre ve Albert Camus gibi varoluşçu filozoflar bireyin hayatta kendi anlamını yaratması gerektiğini savundular.
Bu anlamda incinmeyen olmak özgün yaşamla bağdaştırılabilir. Bu da hayatın zorluklarından veya darbelerinden kaçınmakla ilgili değil, daha ziyade onlarla doğrudan yüzleşmek ve kişinin gerçek değer ve inançlarıyla uyumlu seçimler yapmasıyla ilgilidir. Bu şekilde kişi dış olaylardan incinmez çünkü olaylar beklendiği şekilde gerçekleşir. İlginçtir ki Friedrich Nietzsche'nin amor fati felsefesiyle de oldukça bağlantılı bir düşüncedir bu. Kader sevgisi anlamına gelen amor fati sadece hayatın zorluklarına katlanmayı değil, aynı zamanda bunları kişinin varoluşu için gerekli olarak görür. Zorluklar karşısında incinmeyen kişi acıyı büyümek ve kendini aşmak için fırsat olarak algılar ve kaderini onaylamanın ve sevmenin bir yolunu bulur. Çünkü Nietzsche'ye göre bizi öldürmeyen şey güçlendirir. Seneca'nın bir benzer sözü de şöyledir. Zorluklardan ve güçlüklerden korkup kaçmamalı. Alın yazısından şikayet etmemeli. Ne olursa olsun iyi yönünden bakmalı ve iyiye döndürmelidir. Neye katlandığın değil, nasıl katlandığın önemlidir. Sadece kendini düşünen bir kişinin kıymetsiz bir zihni var demektir. Stoacı ödemanya doğayla uyumlu iyi bir yaşama işaret eder. Bunun yanında yer alan temel erdemler ise bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülüktür. Bu erdemlerin hepsi bencillikten uzak ilkelerdir ki Seneca'dan alıntı yaptığımız söz de Stoacı ilkelerin ışığında söylenmiştir. Stoacılık, gerçek mutluluğun ve refahın bencil arzuların peşinden koşmaktan ziyade akıl ve erdeme uygun bir hayat yaşamakla mümkün olduğunu öğretir. Yalnızca kendisini düşünen bir kişi kendi arzularını ve çıkarlarını başkalarının refahının önünde tutabilir ve bu da potansiyel olarak mutluluktan yoksun bir hayata yol açabilir. Aklın değeri yalnızca entelektüel birikim veya sosyal yaşamdaki bilgiyle ölçülemez. Aklın değeri bireylerin ahlaki ve etik seçimlerinden oluşturduğu karakteriyle de ölçülür. Ahlaki erdemlerden yoksun ve ben merkezci olan bir insanın değersiz aklı yalnızca cehalet düzeyinde kalır ve bu da çevresindeki insanlara zarardan başka bir şey vermez. Bu sebeple bilge bir insan gibi düşünmeliyiz. Sokrates'in öğüt verdiği gibi bilgeliği sevmeliyiz ve onun için ilerlemeliyiz. Çünkü bilge insan bencil değildir. Seneca der ki, bilge davranışlarının sonuçlarına değil nedenlerine bakar. Başlangıç bizim elimizdedir ancak hükümlerine razı olmasam da karar veren kaderdir. Hangi limana gideceğini bilmeyen insan için uygun esen yel yoktur.
Tarih boyunca bütün filozoflar yaşamda bir amaca veya bir hedefe sahip olmanın öneminden bahsettiler. Seneca'nın bu alıntısı da stoacılık felsefesiyle bağlantılı olarak insanın iyi tanımlanmış bir varış noktası hedeflemesi gerektiğini, bu olmadığında hayatın anlam bakımından zayıflayacağını öne sürüyor. Binlerce yıl önce söylenmiş olmasına rağmen günümüz varoluşçuluk felsefesiyle pragmatizm ilkesini etkileyen bu ders niteliğindeki söz, kendi anlamını yaratmada sorumlu olan insanın eylemlerini ve kararlarını etkili bir şekilde yönlendirmek için açık amaç ve hedeflere ihtiyaç duyduğunu belirtir. Fakat bu amaç ve anlam yaratımı Stoacı ahlakına uygun olarak tasarlanmalıdır. Stoacı ahlakını belirten erdemler insanı yaşam karşısında uyumlu ve güçlü yapar. Her türlü zorluğu beklemekte olanın bilinmeyene karşı zaafı yoktur. Çünkü en küçük bir sarsıntıda bile büyük hasarlar almak belirsiz ve bilinmeyen bir yolculuk esnasında mümkündür. Zira bilinmeyen sürprizlerle doludur. Ölümün seni nerede beklediği bilinmez. Bu yüzden sen onu her yerde bekle. Stoacı felsefenin en önemli esaslarından biri ölümün kabulüdür. Bu kabul iç huzuru sağlamada önemli bir eşiktir. Ölüm evrensel bir gerçektir fakat çoğu insan bu gerçeği göz ardı ederek yaşar. Anlamsız bir hayat sürerek vaktini içi boş uğraşlarla öldürür. Stoacılık felsefesi sahip olduğumuz zamanı en iyi şekilde değerlendirmeyi savunur. Eylemlerimiz ve seçimlerimiz konusunda dikkatli olmaya teşvik ederek mutlu bir yaşamın varlığından bahseder ve ölümün ne zaman ve nerede geleceğini tahmin edemeyeceğimizi ama o geldiğinde en iyi şekilde gitmemiz gerektiğini belirtir. Memento mori, fani olduğunu hatırla ya da bir gün öleceğini unutma ilkesidir. Stoacılık felsefesi insana ölümlü olduğunu unutmaması gerektiğini sürekli hatırlatmaktadır. Düzenli olarak ölüm hakkında düşünmek, minnettarlık ve alçak gönüllülük gibi öz değerler aşılar ve mevcut yaşamımızı daha iyi hale getirebilmek için fırsat verir. Ne kadar uzun hayat sürdüğünün önemi yoktur. Önemli olan iyi bir hayat sürmektir. Seneca'nın hayat hakkında verdiği en net öğütlerden birisi budur. Bir başka stoacı filozof Epiktetos ise ölümden kaçmam imkansız ama ölüm korkusundan kaçabilirim demişti. Böylece filozof stoacı ilkeler ışığında kontrolümüzde olmayan şeyler için hayatı zehretmenin anlamsız olduğuna işaret eder. Her an bu hayattan ayrılabilirsiniz. Yaptığınız, söylediğiniz ya da düşündüğünüz her şeyde bu ihtimali aklınızda bulundurun diyor bir başka stoacı Marcus Aurelius.
Sonsuza kadar yaşayacakmış gibi davranmanın nihayetinde hayal kırıklığı yaratacağı bir gerçek. Bu bakımdan ölümü aklımızdan çıkarmamalı, güzel ve anlamlı bir yaşam için bu gerçeği zihnimize kazımalıyız. Ölüm çoğu insan için kötü bir senaryodur fakat Stoacılar bu senaryoyu en baştan kabul ederler. Uzun ve anlamsız bir hayat utanç kaynağıdır. Böylesi bir durumda ölüm gereklidir. Hatta ölüm kurtarıcıdır. Yeri geldiğinde ve muhakkak gerekliyse de birey bunu kendisi yapmalıdır. İyilik ve kötülük. Bazen bilge ve çok iyi görünen ve tarihe muazzam katkılar sunan insanlar perdenin arkasında kötülükleriyle yüzleşiyorlar. Bu Seneca için de geçerliydi ve o mükemmel bir insan değildi. Ki kendisi de ben mükemmel değilim, erdemli olmak için uğraşan bir insanım demişti. Hepimiz içinde bulunduğumuz dünyanın kötülükleriyle savaşıyoruz ve bazen bizi esir eden kötülükleri farkında olmadan gerçekleştirebiliyoruz. İşte stoacılık bu yüzden çok değerlidir. Farkındalığa eriştirir ve erdemli bir hayat için sizi sürekli uyarır. Stoacı düşünür Seneca, Nero'nun kötülüğüne daha fazla dayanamamıştı ve saraydan ayrılmak istedi. Fakat imparator için hazırlanan suikast planlarında onun da adı vardı. İmparator akıl hocasını öldürmek için acele etmedi. Bu adamın en azından kendi ilkeleriyle ölmesi gerektiğini düşünmüş olmalı ki intihar etmesi için ona fırsat verdi. Yaklaşmakta olan dramın beklentisiyle nefesini tutmuş gibi usulca yanan mum ışığında bileklerini keserek yaşama veda eden Seneca, ardında bıraktığı eserlerle unutulmaz bir insan oldu.